Değerli GezginSMM izleyicileri, bugün tarihi Bursa sokaklarında gezerken karşımıza ilk durak olarak Üftade Hazretleri Camii ve Türbesi çıkıyor. Üftade Hazretleri 1490-1580 yıllarında Bursa'da yaşamış ünlü sufi yazar ve halk şairidir. Celveti tarikatının kurucusu ve şeyhidir. Aktarımlara göre Üftade tasavvufi hayatını Hızır Dede'nin müridi olarak başlamıştır. Hızır Dede ise Somuncu Baba'nın öğrencisidir. Üftade Hazretleri Bursa'da Somuncu Baba'dan 100 yıl sonra yaşamıştır. Üftade Hazretleri Bursa'nın Araplar Mahallesi'nde dünyaya gelmiştir. Kanuni Sultan Süleyman zamanında yaşayan Üftade Hazretleri'nin 1490 yılında doğduğu bilinmektedir. Üftade Hazretleri'nin asıl ismi Muhammed olup babası Manyaslı Mehmet Efendi'dir. Üftade lakabıyla meşhur olmuştur. Ayrıca burada önemli bir not da size iletmek istiyorum. İstanbul Üsküdar'daki Mahmud Hüdayi Hazretleri de Üftade Hazretleri'nin öğrencisidir. Seyirciler, bugün Bursa'dayız. Bursa'nın eski sokaklarında gezerken karşımıza hemen arkada gördüğünüz Üftade Camii çıktı. Üftade Hazretleri'nin türbesini ziyaret edip camiyi hep birlikte gezeceğiz. Şimdi caminin içerisine doğru yavaş yavaş ilerliyoruz. Buyurun.
Gezgin Mali Müşavir tarihi yapıyı incelemeye başlıyor.
Evet, şimdi ana kapıdan girerek caminin içerisini gezmeye başlayalım. Üftade Camii 1572 yılında Üftade Hazretleri tarafından yaptırılmıştır. 1855 depreminde caminin zarar görmesi üzerine Bursa Kadısı İbrahim Saadettin Efendi'den alınan izinle tamamen yıkılmış ve ziyaret için Bursa'ya gelen Sarasker Hasan Rıza Paşa tarafından 1866 yılında yeniden ve günümüzdeki plan şemasında inşa edilmiştir. Cami asıl ibadet mekanı ve son cemaat yeriyle birlikte dikdörtgen planlı bir yapıdır. Asıl ibadet mekanı içte 4 ahşap sütun üzerine oturan kurşun kaplı bir kubbeyle örtülüdür. 7 sıra mukarnaslı mihrabında ve caminin içerisinde 19. yüzyıla ait kalem işleri mevcuttur. Yapı 26 adet pencere ile aydınlanmaktadır. Son cemaat yeri 3 bölümlüdür. Camideki kubbe dizaynı ve bol penceresini verdiği bol ışık sebebiyle epey aydınlıktır. Cami 1686, 1770, 1866, 1892, 1969 ve son olarak 2004 yıllarında onarım görmüştür. Değerli izleyiciler, şimdi bu güzel tarihi caminin iç mekan görüntüleriyle sizi baş başa bırakıyorum.
Üftade Camii'nden çıktıktan hemen sonra karşıda görünen türbeye doğru geçiyoruz. Değerli izleyiciler, burası büyük bir türbe. Şimdi bu türbenin içerisine giriyoruz. Türbe kare planlı olup üst örtüsü ahşap kırma çatılıdır. Türbenin batı duvarına yerleştirilen kitabede Üftade Mehmet Muhittin Efendi'nin 1581 yılında öldüğü ve bu türbede gömülü olduğu yazmaktadır. Giriş kapısı üzerindeki kitabesinde ise 1844 yılında Serasker Rıza Paşa tarafından tamir edildiği anlatılmaktadır. 1855 depreminden sonra ve 2009'da yapı esaslı bir onarım geçirmiştir. Üftade Hazretlerinin gömülü olduğu bu türbede çocuklarından Mustafa, Mehmet, Hayrettin ve Ahmet ile kimlikleri bilinmeyen 9 kişinin de sandukaları bulunmaktadır. GezginSMM olarak türbe ziyaretini de tamamladıktan sonra türbeden dışarıya çıkıyoruz. Değerli izleyicilerim, bugün yine tarihi Bursa sokaklarında gezerken Üftade Hazretleri Camii'ni ve türbesini ziyaret ettik. Size buradaki türbe ve cami hakkında kısa bilgiler vermeye çalıştım. Bugünkü videomuz burada sona eriyor. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.